Bugün sizlerle birlikte bizi sinirden deli edecek oyun oynuyoruz. Bu seride bizi sinirden deli edecek yapacak oyunları oynuyoruz. Yeah. Hazırsak başlayak ulan. Bu arada 700.000 abone olmuşuz, hepinize çok teşekkür ederiz. Şimdiki hedefimiz 800.000 abone. Hemen aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoyu beğenin. Hadi başlayalım. Start. Level select 1. Bak şimdi biz şimdi mükemmel ninjayız. Çok zor. Nasıl geçeceğim? Tabii ki ilk bölümler çok kolay. İlk bölümler elbette ki çok kolay bildiğiniz üzere. Hoppaley. Hiç yanmadan geçmeye çalışacağız. Bak şimdi. Lan ne olay? Hiç yanmama challenge. Sıfır ölüm. Sıfır ölüm. Sıfır ölüm. Videonun başlığını sıfır ölüm yapacağım. Burada bir tuş var. Bu ne? Ha, beni zıplatıyormuş. Hoppa. Sıfır ölüm. Sıfır ölüm. Ölmemeliyiz. Aa, aa, Allah belanı bırak. Sıfır, hala sıfır ölüm. Saymıyorum. Halbuki böyle geçebilirmiştim. Sıfır ölüm. Baltaları severim. Beni zinde tutuyorlar. Çekil. Hopale. Hop. Hoppa. Hoppa. Şuradan. Geçtim. Mükemmelim. Bu mükemmelliğim için aşağıdan videoyu beğenin. Hoppa. Allah. Okla öldük. Sıfır ölüm. Hala sıfır ölüm. Daha çok sıfır ölüm. En çok sıfır ölüm benim. O ok. Hayır. Ok yerine kazık. Kazıkla öldüm diyeceğim. <laughs> Şarkı çıktı mı normal davranamam. Oyun sesini kısayım azıcık. Whee! Bağırmadan da yapamıyorum. Sıfır ölüm. Sıfır ölüm. Allah ceza. Sıfır ölüm. Hala sıfır ölüm. <laughs> Bu oyun beni sinir etmekle çok güldürüyor. <laughs> Güldürüyor. <laughs> Kafayı yeme time. Ha böyleymiş. He. He, Allah cezanı vermesin lan. Lan be kolaymış lan bu bölüm. Tamam lan, geçtim bu lan. Tamam, burayı. Bu ne ki? Burada ölmeden bu ne? Ben mükemmelim, unutmayın. Mükemmel insanlar mükemmel bölümleri mükemmel bir şekilde geçer. Oha. Auto Spike diye bir şey çıkmış. Hala sıfır ölüm. Sıfır ölüm. Asla kabul etmiyorum. Ne mızıkçısı, sıfır ölüm. Lan. La Auto Spike mı olur lan? Ok git, ok git, ok git, ok git, ok git. Sıfır ölüm. Bu oyun Super Meat Boy'a benziyor. Super Meat Boy'da oynayacağım bu arada. Haberiniz olsun. Super Meat Boy'da oynama serimde şu anda duruyor. Zamanı gelecek. Hepsinin zamanı gelecek. Ne güzel kaydım lan. Size de böyle kayayım. <laughs> Birine bunu deyin. Birine bunu söyleyin. İçinizde kalmasın. Okey. Neden birine bunu söylemeye ihtiyaç duyarsınız bilmiyorum ama söyleyin. Benden. Deyin ki Enes Avcı dedi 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 deyin. Burada bir lazer var. Lazer bana etki ediyor mu? Çok kötü etki ediyormuş. Lazerle olmaz bu iş. Bu işler lazerle olmaz.
Lazeri görmeyin. Lazeri saymayın onu. Onu yokmuş gibi davranın, yok olur o. Çok iyi bir fikir. İşte şimdi oyun zorlaşmaya başladı. İşte şimdi sinir time. Şimdi Allah belanı vermesin. <laughs> Şu güllelere vurduğu zaman çıkan ses çok iyi ya. Bum diye. Hey, sıfır ölüm. Harika oynuyorum. Oğlum nasıl geçtim lan orayı? Hiç tamamen rastgele oldu o. Sakın bana yetenekli muamelesi yapmayın çünkü yetenekli değilim. Oraya rastgele geçtim. Ama elbette yetenekliyim. Tamam, yetenekli muamelesi yapabilirsiniz. Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun ya. Siz olmasaydınız var ya. Sizle alakası yok bu durumda ama olsun işte. Sizi de öveyim arada. <laughs> İşte ben böyle mükemmel bir insanım. Kendimi överken sizi de övüyorum. Neden? Çünkü siz de mükemmelsiniz. Bu videonun konusu tam olarak ne? <laughs> Baya motivasyon sağlama videosu gibi bir şey bu. <laughs> Baya herkes birbirini övüyor. Uy, uy. Lan ok atma, ok atma, ok atma. Allah cezanı vermesin senin gavur tohumu. Ok atmayla olur mu bu işler? 3. Atma okun. <laughs> Ya. Ananı. Hey hey, vuramaz ki salak. Seni kazığımla tanıştırmış mıydım? Seni silikon cennetine yollarım. Geçemiyorum. Benim için çok zorlu bir mücadele. Haha, nasıl kandırdım salak. Okla konuşuyorum bayağı. Bu çok kolay. Bu çok easy. Bu çok easy. <laughs> Ya hayır. Heh. He, şimdi sıçtım. İşte şimdi sıçtım. Oradan nah geçeriz bak. Çok milisaniyelik bir işlem bu. Sinirlenmeye başladım. Bu oyunda sinirlenmeyi ummuyordum ama sinirlenmeye başladım. Hayır ya. Kanları görünce aklıma ketçapın gelmesi. Bir SSD üyesi, SSD kral der ki kan eşittir ketçaptır. Ketçap eşittir babandır. <laughs> Bilmiyorum ne alaka. <laughs> Çok zorlamayın. Ah. Ah. Direkt şuna geçemiyor muyum? Ah. Bu bölümü geçmem lazım. Ne diyorum ben ya? Tamamen saçmalama üzerine. Duvara istediğin gibi tutunmuyor yani. Duvara tutunduğup tutunmadığını tam olarak çözemiyorum. Acele yok. Acele yok. Ananı duvarını filli boya. Duvar Başka oyuna geçelim. Video kısa olacak çünkü düşünceme göre. Süper Meat Boy. Süper et çocuk. Köfte çocuk. <laughs> Süper köfte ne lan? Manyak bir köfteyim şu an. <laughs> Süper köfte diye oyun mu olur lan? Bu oyun daha iyi gibi ama. Süper köfte. Lütfen hızlan.
Okey. Oyunun daha zorlu bölümleri olması lazım. Daha en sonlara doğru gitmek istiyorum. Mesela 14'e gelelim. Köfte. Süper köfte. Tamam. Tamam. Bu easy. Oh. Heh. Ne yapıyorsun lan sevgilim? <laughs> Sevgilinize böyle gidin. Ne yapıyorsun lan sevgilim diye. Böyle gitmeyin sakın. Hoppa. Tamamdır. Süper köfte olarak hiç sıfır ölüm. Sıfır, sıfır köfte. Benim köfte hakkımı verin. Where is my köfte? Where is my köfte? Meat köfte mi et miydi ya? Etti değil mi? Aman köfte lan. Videonun başını köfte diye atacağım, daha komik olur. <laughs> Whee! Lan köfte yavaş kendine gel. Çılgın köfte. Havada hızlanan bir köftem var. Bu mu daha zorlayıcı? Bu zorlayıcı mı şimdi? Şimdi bunun zorlayıcı mı olduğunu düşünüyorsunuz? Düşünüyor musunuz? Evet. Tamam. Bu yani. <coughs> Bir gün bir televizyon programına katılacağım sırf hapşırmam için. <laughs> Bu konuda şakam yok. Cidden bunu yapacaklar bana. Beni çağıracaklar ve diyecekler ki hapşur. Böyle bir istekte bulunacaklar benden. Hapşur kralı olacağım. Bir de tükürük. Köfte bey ne yapıyorsunuz? Bey mi? Belki köfte bayan. Belki bunca zaman dişi köfteler yedik. Konu çok saçma. Konu çok saçma. Dişi köfte ne la? Oo. Oo. Zorlayıcı oldu. Dur. Dur. Save noktası da yok. Dişi köfte gel. Cidden zorlayıcı olmaya başladı. He. Hayır, hayır. Ha. Anla. Aa! Horo! Horo! Yıkılan yüzeymiş. Yıkılan yüzeymiş. Peki neden gittiğim yere iz bırakıyorum? Onu bir türlü çözebilmiş değilim. Hani o niye? Müziği de sevdim ha. Benim tipime ne olmuş lan böyle? Aa, her zamanki halimiz, tamam. <laughs> Kendimi sevme seviyem. Üst tarafı yık. Hayır, üst taraf. Hayır anan. Çok hareket ediyorsun süper köfte. Süper ölç. Ya hayır ya, hayır ya.
Ağlamak istiyorum köfteciler. Köfte mi patates mi? Biliyor musunuz aslında köfte ile patatesin aynı anda yenmemesi gerekiyor. Teknik olarak yani bilimsel olarak aslında zehirli oluyor ikisi aynı anda yendiği zaman. Aynı şekilde domates ve salata da aynı anda yenmez. Birçok aynı anda yenir gibi gördüğünüz şeyler aynı anda yenmez aslında. Bugün size faydalı bilgiler veriyorum. Enes'le faydalı bilgiler. Hayır, hayır, hayır. Ölme, ölme. Buraya gelene kadar geberdim. Ah! Ah! Süper baştan bunu oynasaydık ya keşke. Daha zorlayıcı bölümlerini oynamam lazım. Bunlar zorlayıcı değil. Daha zor. En zor. <laughs> Hepsini yaptık. Şu anda boss'a geldim. Lil Slugger. Hani boss benim kız arkadaşım kaçıran it. Şu. Lan boss'tan kaçıyorum. Görevim boss'tan kaçma. Lan aman çok easy bu. Çok easy olduğunu düşünüyorum. Benim için çok kolay. Benim için küçük insanlığın amık. Yani öyle bir adım. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Harika bir adımmış. Ciddi ciddi geçemiyorum ve karnım aç. Karnım aç. Köfte köfte diye de canım çekti lan. Sizin de canınızın çekmediğini sağladıysam çok özür dilemiyorum. Çok da umurumdaydı ya. <laughs> Tamam tamam şaka yapıyorum. Aşağıdan bir videoyu beğenin de köfte atayım size. Tamamen videoyu beğendirmek için yaptığım bir şey. İnanmayın. İnanmayın. Söylediğime inanmayın. Ananı s***! Şöyle dursam bitiyor mu? Çünkü bana gelemiyor buradan. Aynen. Ya ama bana bunu demen lazımdı. Burada bittiğini. Neyse. Hı, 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 hı. Sen ilgili üniformalı insan. Kötü adama ne diye. Hı. Lan aldı dişi köfteyi aldı kaçıyor lan. Gerizekalı yapacağına köfteyi alaydı. Hı ne? Yanmış bir orman. Hepsi bir köfte için. <laughs> Hepimiz köfteyiz. Köfteler aşağıdan videoyu beğensin. Bu arada siz beni Instagram'dan takip ediyor musunuz? Edin. <clears throat> Sincap. Ana gözyaşım pıt kalbim Onu da kesti. <laughs> Onu da kesti bir tane testere. O zaman bu videodan bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. 42 dakika çekmişim videoyu. Beğenseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. 800K abone olmamıza yardım etmek için aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Videoyu da beğenin. Görüşmek üzere. Ben Enes ve çıktım.